Bu videonun başlığını SR15 incelemesi koymak yerine SR15 hala alınır mı dedim çünkü yeni bir müzik çalar değil. Bence bir sanat eseri. Ses kalitesi tartışmasız mükemmel. Ama 2021'de alınmaz hala artık. Üzgünüm, dürüst bir insanım. Tamam, gerçekçi olalım. Bu adamlar bu işi yapıyor. Tasarım, malzeme kalitesi ve Astell Kern'ün kendine has tonal karakteri markayı tüm odyofillerin kalbine kazımış durumda. Bu üç özellik olabilecek en üst düzeyde. FiiO gibi bir markadan bahsetmiyoruz. Elimizde bir Bentley, bir Rolls Royce var. SR15 fiyat performans oranı yüksek bir ürün ortaya çıkarabilmek için verilen çabanın bir ürünü değil. Astell Kern audiofillere en iyi müzik deneyimini yaşatmak için var. Bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü inceleme skilllerimi ve vereceğim değerli bilgilerin büyük kısmını SR25 için saklamak istiyorum. AN Norma serisi hakkında biraz konuşacağım. SR15 2018 yılında satışa sunuldu. 700 dolardan satılıyordu dünyada ve ondan sonra 2020'de SR25 çıktı. O da 700 dolardan satılmaya başladı. SR25 çıktığı zaman 15 500 dolara kadar geriledi. Türkiye'de sürekli fiyatı değişiyor. A Norma serisi, bu seri aslında Astell Kern'ün en ucuz serisi ve en kompakt serisi aynı zamanda. Ama bu sizi yanıltmasın. Astell Kern'ün premium kalite anlayışı hiçbir serisinde değişmiyor. O aynı premium hissiyatını size vermeye devam ediyor. SR15 çok lüks bir cihaz. Astell Kern her modelinde lüks bir deneyim yaşatıyor ama tabii iyinin iyisi her zaman var elektronikte. Üst modellerinde de işte daha iyi devre elemanları, DAC çipleri ve çeşitli ekran gibi donanımsal yükseltmeler yapılıyor. SR15'in gövdesi alüminyum ama açıkçası FiiO Q3 ve Q5S gibi amfilerden çok daha kaliteli bir hissiyatı var. Üst tarafında 2 adet çıkış var. 3.5 mm balanssız ve 2.5 mm 4 kutuplu balanslı. Sağ taraftaki düğmeyle cihazı ve ekranı açıp kapatabiliyoruz. Sağ yüzeyde ses yüksekliği tekerleğimiz, sol tarafta oynatma, durdurma, ileri ve geri alma tuşlarımız ve altında micro SD slotumuz var. Alt tarafta ise micro USB girişimiz. Arka taraf cam kaplı. Ardında göz alıcı çok güzel bir dizayn var. SR15 ile 25 arasında açıkçası ses kalitesi olarak özellikle tonalite bakımından neredeyse hiç fark yok. Bunda hiçbir sıkıntı yok çünkü zaten SR15'in tonal karakteri ve teknik performansı şahane.
Bakın abartmıyorum. Mükemmel ya. SR25 videosunda bu konu hakkındaki asıl detaylara girmek istiyorum ve bu videoda şu soruya cevap vermek istiyorum. SR15 2021'de neden alınmaz dedim. 1. Şarjı çok az gidiyor. Wi-Fi'niz açıksa, Tidal'dan müzik dinliyorsanız, ekran parlaklığınızdan makul bir seviyedeyse maksimum 7-8 saat. Bu 2021'de kabul edilemez bir değer benim tarafımdan. Micro USB yavaş şarj oluyor ve ben 2021'de herhangi bir teknoloji harikası ürünümde micro USB portu görmek istemiyorum. USB-C olmalı. Wi-Fi alıcısı, anteni, o çipi artık her neresinde sorun varsa çok kötü. Elinizi arkanıza koyduğunuz zaman çeken sinyal en az bir kademe azalıyor. Elinizi arkanıza koymasanız bile, burada bir engel oluşturmasanız bile telefonunuz ne kadar çekiyorsa, bilgisayarınız ne kadar çekiyorsa onun en az yarısı kadar çekiyor. Burada bir sorun var. Ekran kalitesi çok iyi değil, çözünürlüğü, piksel yoğunluğu ve tepkiselliği de mükemmel değil. Yine 2021'de bundan çok daha iyi ekran donanımı görebiliyoruz DAP'larda. Peki SR25 farkı ne? Şarjı 2 kattan daha fazla gidiyor. Pil performansı 2 kat daha iyi. USB-C var. Micro USB'den kurtulmuş durumdayız. Ekran, hem ekran boyutu daha iyi. Bence ele daha da iyi oturan bir boyutsallığı var. Bununla birlikte ekran da bir nebze daha büyümüş ve çözünürlük ve tepkisellik de bunun yanında daha iyi bir boyutta. Kablosuz bağlantı kalitesi de daha iyi. Buna ek olarak Bluetooth'ta LDAC desteği de var.
SR25 tüm sorunların çözüldüğü ve geriye mükemmel ses kalitesinin, özgün bir tasarımın ve üstün malzeme kalitesinin kaldığı ömürlük bir model. SR15 alırsanız ses kalitesi sizi dünyanın en mutlu insanı yapabilir. Ama SR25'te gözünüz kalır. SR25 bence en az 3-4 sene kişisel orkestra şefiniz olmaya layık. SR25'i sizlerle buluşturmayı heyecanla bekliyorum. Görüşürüz.